Hepinize merhaba. Mutlu bir hafta diliyorum öncelikle. Yalnız bu hafta gökyüzü biraz karışık. O yüzden biraz bol meditasyon ve bol ibadetle geçirmenizi niyet ediyoruz. Ee, arkadaşlarımız da, uzman olan arkadaşlarımız, yani astroloji uzmanlarımız da bunların altını bugünden itibaren, yani geçen haftadan itibaren etkilerini görmeye başladık. Kim yargıda oluyorsa ve kim kime haksızlık yapıyorsa ve haksızlıklara karşı susuyor ve sesinizi çıkartmıyorsanız ki emin olun konuşturulacaksınız. Bunu ben kendim de yaşadım birebir. İsyan enerjisi çalışıyor çok güçlü bir şekilde ve e, o kalpleri duyacaksınız zaten. O kalplerde olanları. E, ama inşallah yolunuz hani bilgelere, ki bu konuda kendimi şanslı hissettim bugün. Ee, bir bilgeyle denk geldik ki beni sakinleştirdi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. İyilere çıksın yolumuz ya. Ben öyle dua ediyorum. Çünkü buranın hakimi biz değiliz. Buranın hakimi Allah ve Allah ne derse o olacak. Bu bir kaçınılmaz. Bunu da buraya gerçekten tanrıcılık oynayanlara iletiyorum. Özellikle Allah zannetti, Allah zannedenlere.